Hayır dersen ölersin veya 24 saat boyunca her şeye evet demek videosuyla karşınızdayız.
Evet.
Bir hayır dedi, ben de onun videosunda bir hayır deme hakkım var.
Ya yürü git. Ne yapacağız ya?
Ya çabuk geri at, araba geliyor. Çabuk geri geri geliyor.
Ya yürü git, manyak mısın ya?
Geri at. Geri at, araba geri geri geliyor.
Lan oğlum.
Şuradaki çöplere gireceksin, gel buraya. Ay. Otur otur, çömel çömel. Çömel çömel çömel. Bir dakika boyunca. Ayakkabılarını çıkartıyorsun, ayakkabı sürüyorsun burada. Ha, al ayakkabılarını eline. Bak şimdi şu insanın kalabalığını görüyor musun? Buranın tam ortasına geçiyorsun, donunu aşağı indiriyorsun hadi.
Lan oğlum. İçeriye alırlar beni.
Hepinize merhaba, M2B Family, ben Muhammed.
Ben de Musa. Ne haber, nasılsınız? Ben hiç iyi değilim. <laughs>
Çünkü neden? Biliyorsunuz ki bizim 1, 10, 100 kat gibi bir challenge'ımız vardı.
Evet.
O challenge'ı kazanan bir gün boyunca kral olacaktı.
Bir sonraki videoda o kişinin kölesi olacak.
Ve karşı taraftaki kişi ne olursa olsun ona evet demek zorundaydı.
Evet, hayır diyemez.
Bugün hayır dersen ölersin veya 24 saat boyunca her şeye evet demek videosuyla karşınızdayız.
Evet.
Bugün Musa'cığım sen hiçbir şeye hayır diyemeyeceksin. Her şeye evet diyeceksin. O halde hazırsan başlayalım ha?
Ben hazırım. Evet, ben hiç mutlu değilim bu videoda. İlk önce onu söyleyeyim.
4 yıldır YouTube'dayız. Böyle bir içerik asla çekmedik.
Şimdi sana kimse hayır diyemiyor ya. Şimdi sen like istersen sana hayır diyemeyecekler. Like iste istersen.
Aa evet doğru. Aşağıdan like attın mı? Hayır diyemezsin. Hemen evet.
Hemen aşağıdan like at.
Hemen aşağıdan 20-30 bin like yapıştırın. Sizleri seviyoruz. Ve o halde hazırsanız.
Eğer ki çok severseniz bu videoyu Musa Belir kanalına bu videonun ben versiyonuyla gelir. Eğer 100.000 like atarlarsa.
Tamam 100 bin like. Şimdi sen videonun girişinde bunu söyledin ya. Ben videonun içinde sana hiç o şeyler yapmayacağım. O halde hazırsanız Musa'nın içinden geçiyor.
<laughs> Allah'ım ya, kulağım sağır etti.
Ben bu videoyu çekmenin hayalini kuruyordum. O yüzden bu videonun bir kutlamasını yapalım, gel benimle.
Kutlamadan ne olabilir ki en fazla?
Ha şimdi aşağı ineceğiz. Sana güzel bir sürprizim var.
Tamam.
Öyle inmiyoruz, gel.
Neyle iniyorsun?
Öyle indiriyorsun. Yürü.
Abi oğlum seni oraya kadar nasıl taşıyor?
Sırtında yürü. Yürü. Hadi bak düşürürsen daha pis şeyler olur hadi.
Oy.
Hatırlıyor musun? Bir tane bizim bir videomuz vardı. Sen beni sırtıma atlamıştın.
He.
Ben seni taşıyordum.
Ne?
Şimdi devran döndü. Yürü aferin.
Oy.
Aferin.
Tamam getirdim.
Yürü.
Düşüyorum.
Yapma yapma işte öyle yapma. Öyle yapma.
Düşüyorum.
Adam gibi taşı. Adam gibi taşı.
Düşüyorum.
Adam gibi taşı. Adam gibi taşı. Adam gibi taşı.
Ne yapacağız ya?
Ya çabuk geri at, araba geliyor. Çabuk geri geri geliyor.
Ya yürü git, manyak mısın ya?
Geri at. Geri at, araba geri geri geliyor.
Lan oğlum ölürüm, video biter.
Arabanın tam arkasına yatıyorsun.
Manyak mısın sen? Tamam ben seni uçurumdan aşağı atacağım. Ona hayır demeyeceğim.
Bana ne hayır dedi bak. Bir hayır dedi, ben de onun videosunda bir hayır deme hakkım var.
Ya yürü git.
Ne kadar hayır dersen benim de o hakkım var.
Öldür, öldür, öldür. Öyle bir şey yok.
Şuraya yaslan.
Nereye yaslanayım?
Yaslan şuraya.
Tamam evet. Evet yaslanıyorum. Evet dediğini yapıyorum. Ama bu monta bir şey olursa görürsün.
Şu ağzına tut. Heh, bırakma sakın düşürme.
Aa düştü ya.
Musa şımarma ha. Şimdi al onu.
Nasıl alayım?
Al.
Hayır Musa açmak yok.
Açmıyor mu?
Açıyorsun sen.
Vallahi açmıyorum.
Bak yemin et açmıyorsun değil mi?
Vallahi açmıyorum ya.
Bakayım bir.
Ama montuma inşallah bir şey olmamıştır.
Ben gelene kadar öyle duruyorsun, ben bir şey alıp geliyorum, tamam mı?
Ama polisi falan arayayım mı? Nasıl arayacağım? Bütün polislere şikayet edeceğim. Polisin numarası kaçtı? 155'ti değil mi? 112. 112'ydi değil mi? Neyse polisleri meşgul etmeyeyim. Değerli vakitlerini almayayım. Bu salak çocuk için. Beni geldi buraya bantladı. İhbar etsem haklı mıyım kanka? Ha?
Musa geldim.
Abi görmüyor musun? Ağaç oldum burada. Bak meyve verdim.
<laughs> Güzel espriydi, güldürdün beni, aferin gel.
<laughs> Abi ya.
Biz TikTok'ta görüp satın aldığımız icatlarda su balonları vardı.
He.
Biz karşılıklı oynuyorduk.
Hı.
Bugün tek oynayacağım. Çok eğlenmiştim.
Bu arada ben polisi aradım ha.
Yürü git lan.
Ciddiyim, telefonda aradım. Dedim ki beni abim dedim bağladı dedim şu an.
Ya şimdi bir şey diyeceğim. Bazılarınız diyecek abi buraya bağlamışsın. Neden kafasını yumurta kırmıyorsun, onu dökmüyorsun? Ben israfa karşıyım. Benim amacım eğlenmek.
Evet.
Burada size eğlendirmek. Hazır mısın Musa? Bak bir LeBron James bak. Oo! <laughs> Hazır mısın? Bak bu sefer Muhammed Belir taktiği. Bak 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 bak. Oy. Tüh! Patlamadı. <laughs> Kafası yarılacak. Oğlum niye patlamadı o?
Oğlum taş gibiydi. Oh!
Patlamadı yine.
Oh!
Oo, işte buydu. Bu çöp kovasının içine baş aşağı giriyorsun.
Aa.
Ya buraya hayır öyle yapamazsın.
Ya oğlum yüzümden tedavi oldum. Mikrop kaparım.
Ha tamam hadi tamam. Hadi çöple beraber gir.
Ya saçmalık bu ya. Ya saçma. Abi, abi lan dur, lan dur, lan lan dur, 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 dur.
Niye girmiyorsun sen çöpe? Ha çöpe gir.
Lan ben bu bedenle buraya nasıl gireyim?
Doğru, mantıklı. Ben tuvalete gideceğim. Beni tuvaletin kapısının önünde bekler misin?
Beklerim. Evet.
Tamam gel. Beni tam burada beklemeni istiyorum.
Tamam bekleyeceğim seni.
Tamam. Gidip geliyorum bak. Çok sıkıştırdın beni, çok oyaladın beni.
Tamam. Tamam.
Geliyorum.
Bak ben ona hayır dedim mi yok. Her istediğini yapıyorum şu an. Bu da sizin gözünüzden kaçmasın.
346 minutes later.
Tuvalete giriyorsun tamam mı? İçeri girip böyle yapıyorsun. Oh, haşmetli buraya diyorsun. Adam akıllı yapmazsan orada durursun.
Haşmetli. Ne büyük, ne kokulu seçmişsin. <laughs> Abim girmiş buraya, abim buraya bunu yapmış. Bu eseri, bu kokuyu.
<laughs> De ki iyi ki buraya girmiş de.
Allah kahretsin. İyi ki buraya sıçmış. Şimdi bizi İstanbul İlşehir Kanalizasyon Başkanı arıyor. Diyor ki kanalizasyonları kim tıkadı?
Aa bir dakika dur. Alo buyurun.
Hadi buyurun.
Ha, aynen bizim ha, ne oldu?
Aynen, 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 aynen.
Ha, ne oldu? Aradılar sandın değil mi? Ha.
Bu arada bir şey söyleyeyim, ben açım ha.
Ona. Aç mısın?
Evet.
Tamam yemek söyle öde birlikte yiyelim.
Aç değilim ya ben. Ben vazgeçtim. Ben en tok benim. Ben var ya 3 gün boyunca yemek yemem.
<laughs> Gel buraya. O zaman gel sen birlikte yemeğe gidelim ha.
Vallahi çok iyi. Evet, evet, evet.
Ama hesabı sen ödeyeceksin. Hayır hayır hayır. Ha? Ne oldu?
Bir belim ağrıyor, bir bilsen.
Bir dakika.
Hazırlandım bak görüyor musun? Yemek deyince ben hemen hazırım.
Montunu da giymişsin.
Hepsi hazırım.
Yemeğe gitmeden önce senden bir şey isteyeceğim.
İste.
Benim canım çok sıkılıyor, tamam mı? Cringe hareketler yap, beni güldür.
Diğer YouTuber'ların taklidini yapayım. Zaten cringe gelir abi.
Eyvallah.
Bu beni güldürdü, hadi gidelim.
Teşekkürler. Gördün mü?
Şaka yaptım, hadi ya.
<laughs> Burada dövme var say. İyiydi. Utandım.
Ay, utanmaktan terledim.
Kral seyredeceğim.
Hayır hayır tamam.
Evet, taksini söyledim.
Evet. Tamam, çağırdın mı? Tamam.
Evet, şu an çağırdım. Aa, 3 dakikaya geliyor.
Tamam, gel benimle. Şurada bizim bakkal var. Demin senin kafandaki balonları patlatırken oradan borçlu aldım. Oraya benim borcum var. Şimdi gidiyorsun oraya, benim borcumu ödüyorsun ve bana sakız alıp geliyorsun. Oraya borcumu da öde.
Borcu da... Ha.
Bir tane balon vardı.
Evet.
8, 1 lira 9.
9 lira. Borcu var, bir de sakız.
Ödedin mi borcumu?
Verdim. Öde bir daha borçlarını bana ödetme ya şu videoda.
Demin aşağıda seni çöpe sokmaya çalıştık ya. Giremedin. Şuradaki çöplere gireceksin. Gel buraya. Hayır mı dedin?
Taksi geliyor, taksi. Evet, taksi geliyor.
Bana ne, gel hadi gel. Bana ne, gelene kadar hadi. Taksi gelene kadar.
Taksi geliyor. Sevineceğim, adam benden iğrenecek.
Hadi gir içine.
Ben geri nasıl çıkacağım?
Ay. Otur otur, çömel çömel. Çömel çömel çömel. Bir dakika boyunca duracaksın. Süre tuttum. Bir dakika boyunca. Abi elimde çöp kalmış. Güzel. Ne yapıyorsun lan? Bakkalda mama var mı? Mama. Musa'cığım mama var mı?
Heh, bir dakika kaldı, bir dakika adam geliyor.
Mama var mı?
Bilmiyorum ki var mı, bakayım, alırım ben yani.
Git sor, mama al gel, kedileri de açacağız hadi. Yok muymuş?
Yo var aldım.
Ha, aferin, ver.
Kalabalıklaşmış lan kediler, ben bir tane var sandım ama inşallah.
Al. Tut şunu. Hadi gelin gelin gelin. Ziyafet var, gelin. Mamaları da verdik. Aferin lan. Hayır işledin ha.
Yaparım ben. Sen bunu bana demesen de yaparım ben.
<laughs> Hadi gelin gidelim. Selamünaleyküm abi.
Abi bugün bana şey yaptırıyor da arkadaş, kardeş demiyorum artık. <laughs> Bir gün boyunca onun istediklerini yapıyorum. Evet falan, onun istediklerine evet diyorum.
Öyle bir konsept abi.
Aynen öyle abi.
Bu arada bu videoyu izleyenler de hayır diyemez. Bilenleriniz vardır, bilmeyenleriniz vardır. Bizim Facebook sayfamız var. Aşağı açıklama kısmına ve yorumlara linkini bırakacağım. Gidip oradan takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdiden takip edenlere çok teşekkür ediyoruz. Sizi seviyoruz. Bir diğer mekanda görüşürüz. Bak şimdi şu insanın kalabalığını görüyor musun? Buranın tam ortasına geçiyorsun, donunu aşağı indiriyorsun hadi.
Lan oğlum tacizden içeriye alırlar beni. Manyak.
Ben anlamam. Bak insan tam şunun ortasındaki donunu aşağı indir.
Hayır abi. Lan oğlum kadınlar var, kadınlar var.
Bana ne, anlamam ben. Yürü.
Lan manyak.
O zaman ne yapacağız biliyor musun?
İnsanların gözlerini taciz etmiş oluyor. <laughs>
Ben bu donunu indirmeyi kafaya koydum.
Tamam.
Herhangi bir yerde yapacağım. Yok deme şansın yok.
Tamam da bak insanlara şey yapmayayım, hani insanlara rahatsızlık vermeyeyim, anladın mı? Tamam.
Tamam, okey.
Git bana mesela de ki şunu bunu yaparım.
Bunu herhangi bir yerde yapacağım mı? Şu uca geç, tamam mı?
Ha.
Şarkı söyle.
Ne hangi bir şey?
Şarkı söyle ya. Hani böyle sokak sanatçısı gibi şarkı söyle ama enstrümansız.
Alev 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 yanıyor dünya. Para atsana kardeşim. Gelin bakın bakın halime şu an.
Normal, güzel. Güzel halktan bir şey söyle.
Ha, halktan ne söyleyeyim?
Söyle.
Uzun ince bir yoldayım. Bilmiyorum.
Ben uzaklaşınca utandım.
<laughs> Tamam yaptım.
Hayır hayır hayır.
Yaptım onu.
Bağırmadı ki.
Yaptım oğlum. Şarkı markı söyledim. Yürü git lan.
Gel buraya gel. Arkadaşım, eş, arkadaşım. Var var, hadi hadi hadi.
Manyak mısın oğlum?
Onu söyle.
Arkadaşım eş, arkadaşım eş, arkadaşım eşek.
Güzel güzel, başarılıydı.
Sana daha yapacaklarım bitmedi.
Ya yap yap istediğini. Ben bunu yaptım ya az önce, onu yaptım ya.
Daha çok şey yapacağım. Heh.
Bana istediğini yaptırabilirsin.
Bir şey diyeceğim. Bu o kadar şanslı ki İstanbul trafiğini bilen bilir. O yüzden trafiğe takılı kaldık. Günümüzün yarısı taksiye geçtim. Ben 24 saatim doluyor abi. 24 saatim ya. Yürü ya.
Kardeşim benlik bir sorun yok. Trafiği ben mi oluşturdum?
<laughs> Musa gel. Musa. Gel bunun içine bin.
Ne kadar güzel görüyorsun değil mi?
Ne kadar mı güzel?
Ha.
Şimdi birazdan olacakları sen gör.
Ya abi valla yapmadım.
<laughs> Gidiyor.
Yaptım.
Ya.
Abi bak insan var orada, insan.
Bana ne, sen demin demiyor muydun ne güzel bindim. Gel.
Ya oğlum insanlar geliyor ya.
Bana ne? Bir daha son kez çok eğlendim.
Aha.
<laughs> Bu kadar korku yeter ona. Şey, ayakkabılarını çıkartıyorsun, ayakkabı sürüyorsun burada. Ha, al ayakkabılarını eline. Ayaklarını ses alsın herkes.
Ayakta nefes alsın.
Tamam, şimdi çoraplarını çıkar. Evet mi hayır mı?
Evet.
Tamam hadi çıkar çoraplarını.
Kanka ben yaparım bak ama bak sonra videodan yapmadı. Yani ama bak Ahmet'den atarlarsa ben karışmam.
Daha dur, giymeden dur, giymeden. Giymeden çorabını böyle yap. Ah, benim çorabım de. Onu sevdim. Oğlum insan kendi çorabını koklamaya tiskinir mi ya? O senin çorabın, senin. Senin o.
Benim çorabım.
Ben ne alabilirim? Ben şuna tatlı matlı alırım bence, yeter ya bana. Ne alsam ya? Şimdi ben hesap ödemeyeceğim için güzel şeyler almak istiyorum.
İstediğini alabilirsin.
Hesabım ne kadar?
Tamam.
253 lira Musa'cığım öyle.
Bugün var ya başıma gelmedi kalmadı ya. 253 lira tuttu.
Ya bak o kadar yemek yiyek yiyek dedin.
He.
Aa, seni yemek yemeye getirdim. Daha ne istiyorsun?
Vallahi sağ ol ya. Bana ödettin ama.
<laughs> Kesene bereket canım kardeşim.
<laughs> Eyvallah.
Bu fişi de ben çerçeveleteceğim. İlk defa hesap ödedim falan diyormuşum. <laughs> Yemekleri yiyelim, ondan sonra Musa'ya işkenceye devam. Markete inek. Marketten ben abur cubur almak istiyorum. Akşam film izleyeceğim lütfen.
Tamam.
Sen ters yürüyen merdivenden geliyorsun. Ben düz. Hayır mı diyorsun?
Evet işte bu mallık, hani kardeşlikten reddetme gibi bir şey var mı?
Musa hadi yetiş bana. Hadi bana yetiş. Oha geliyorsun lan.
Oğlum sen ne sandın lan?
Yapmayacağını düşündüm, yaptın.
<laughs> Yaparım da oğlum. Ben artık buradan şey inerim ha aşağıya. <laughs>
Bunu taksana sen, güzel, güzel oldu ya bak. Gel bunu tak.
Kral ben takmam ben bunu.
Ben seni bir şeye benzettim bir dakika. Kır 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 kır. <laughs> Yanımda küçük duracağım.
Tamam.
Bayağı kır, böyle kırık. Dizlerin yeri değecek. Heh.
Anne anne.
Tutma dur.
Onu utandırayım da bari bıraktırsın.
Bırak. Bırak. Dur bırak.
Anne anne. Oo burada kim varmış?
Oo, selamünaleyküm.
Oo. Tatlımızı alalım o zaman.
Evet, tatlımızı alalım. <laughs> Evet, M2 Family tatlımızı.
Evet.
Tam erkek altlığı bak.
Harika.
Bunu giydiğin zaman 10 numara.
Tamam süper.
Şimdi ne yapıyorsun? Musa'cığım bunu giyiyorsun. Hayır.
Kral sen bu işleri bırak.
Hayır, indireceksin.
Ya manyak mısın oğlum ya?
Ama hayır mı diyorsun?
İnsan insan gör.
Ben senin şu altını indirmeni istiyorum. Hadi. Hadi bekliyorum. Dur. İlkten bak, insan var mı etrafta? <laughs>
<laughs> İndirim indirim abi yeter.
İndir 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 indir.
<laughs> Yeter. Ben gidiyorum. Abi hadi kalkın gidelim ya.
Gel, gel biz gidelim. Bu kameralar bunu gördü, gelirler biraz.
Kanka bir şey diyeceğim. Kanka bir şey diyeceğim.
<laughs> Sen benden izin almadan nasıl oraya oturabiliyorsun?
Kral böyle oturuyorum işte.
Kalk, ben oturacağım.
Evet.
Normalde Oğuz hayatta kalkmazsın ha. Oh çok rahatmış ha. Ayaklarımı masaj yap. Tükürme ayağıma. Hadi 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 hadi. Hadi güzel.
Sıkıntı yok kral, ben masajımı yaparım.
Oh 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 oh. Can geldi ya şu an bana.
Sen kaç saattir ayakkabını... Oo!
Aferin ha, ben demeden ödüyorsun.
Oğlum size bir şeyler almak sevaptır sevap.
Aferin. Heh.
Hayır işidir lan, hayır işi.
Heh.
Tam bitti artık, gün bitti.
Sen ofise gidene kadar bitmez.
Vallahi bitti abi bak.
Ofise gidene kadar bitmez. Kral bence sana çok az şey yaptırdım ya ben. Ha?
Daha ne yaptıracağım?
Ya bırak ya, bence çok az şey yaptım ya.
İstersen full soyunayım eğer ikna <laughs> olmak istiyorsan.
Ya şimdi <laughs> son bir şey yapmak istiyorum.
Yapayım. Tamam söyle.
Son bir şey ya. Bak son bir şey.
Tamam yap.
Gel. Bak şimdi burada bir çark var, tamam mı Musa? Şimdi ben buraya bir şeyler yazacağım. Birazcık sana gıcık oldum. Seni dövmek istiyorum bir aga bey olarak.
Tamam.
Tokat yazacağım. Tekme.
Yok yok.
Yumruk.
Mınçıka. Ondan sonra balkondan aşağı atma.
Yumruk. Balkondan aşağı atma.
Ya <laughs> yürü git ya.
Balkondan 10 tokat.
Kardeş bir tokat neyine yetmiyor? Niye bir de 10 tokat <laughs> istiyorsun ya?
Bana ne, ben 10 tane tokat atmak istiyorum. Ne olsun?
Bence bunu iptal et.
Hayır.
Sen bana gir şu köşede. <laughs> Ben işini rahat etsin. Bu inşallah gelmez. Döversin de inşallah bu gelmez. <laughs>
Tamam hadi 10.000 TL yazdım. Bana 10.000 TL vereceksin ha. Çevir bakalım ne gelecek.
Evet çeviriyorum.
Hadi. Çevir. Aşırı aşırı riskli bir çark. Bakalım ne geliyor. Bakalım.
Allah'ım inşallah ne olur çok kötü bir şey gelmez.
Tekme. Of. En sevdiğim. Gel.
Tamam.
3, 2. Oh ayağım gel, olmadı gel.
Nasıl olmadı?
Gel buraya, olmadı.
Oğlum bunun olmaması var.
Olmadı olmadı gel.
Yok öyle bir şey.
Gel olmadı.
Attım bir kere, yok.
Oğlum ayağım vardı ayağım.
Hayır ya.
Tamam bir son kez yavaş ol hadi.
Hayır hayır attın.
Tamam hadi gel. Bugün benim her istediğimi yaptığın için sana çok teşekkür ediyorum. Bu videonun hakkını verdin.
Ne demek?
Gel bu çarkı ben çevireceğim. Ne çıkarsa bana yapabilirsin.
Tamam lan.
Bu zevki tatmanı istiyorum ya.
Tamam hadi.
Bir kere de olsun tat.
Tamam hadi yap.
Hadi çeviriyorum. Nasıl mutlu oluyor görüyor musun? Ne gelecek lan, çok heyecanlandım. Allah belanı, tokat çıktı ya.
<laughs> Gel gel gel.
Ya bir şey diyeceğim, bir dakika. Şurada dursa ne güzel Facebook takip çıkacak.
Tamam da tamam Facebook'tan da takip ederler.
Hemen yanında tokat var ya.
Sen niye öyle diyorsun?
Tamam, aşağı açıklama kısmına yorumlara linkini bıraktık.
Ama tokadı nereye atacağını belirtmemişsin.
Aa evet doğru. Nereye mi atacağım Musa?
Soyun.
<laughs>
<laughs> Ben sana hiçbir şey yapmayacağım biliyor musun?
Musa!
Yapmayacağım. Musa.
Son dakika kalpleri kazanır.
Hayır hayır. Musa Belir'in videosunu izlesinler, beklesinler.
Ama yap bak. Sana bir fırsat verdim. Bence yap.
Tamam gel. İyiydi. İyiydi, hak ettin.
Sen niye böyle bir şerefsizlik yaptın?
Hak ettin. Evet, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Ben bu videoda artık çekmediğim dert, çekmediğim çile, ödemediğim hesap kalmadı.
<laughs> Bu videoya Musa için bol bol like'larınızı bekliyorum.
Umarım hoşunuza gitmiştir. Atın Musa Belir'in videosunu bekleyin. Orada var ya korkunç şeyler olacak.
Ya, Musa Belir kanalına bu konseptin daha dehşeti gelecek diyorsun.
Ben tarafım.
Tamam, sen tarafından sen bana işkence mi yapacaksın? Ne yapacaksın?
Çok fena şeyler gelecek.
Çin işkenceleri mi yapacaksın?
Her şeyi yapacağım.
İyi peki, göreceğiz. MB kanalı 99.000 kişide kalmış. Abone olup 100.000 yaparsanız çok mutlu oluruz.
Evet, Zil tuşunu açmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyorum. Bize vermiş olduğunuz desteklerden dolayı sizlere çok teşekkür ederiz. Daha güzel içeriklerle karşınızda olacağız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Sağlıcakla.
Sağlıcakla. Güle güle.
Güle güle. Bay bay. Yandan çıkan videolara da gitmeyi unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın.
Selamünaleyküm.
No, I'm sturdy like a Millie Rocket. Skin clear, still look young. Andy Miller knockers money in my pocket. Don't call me a money.